Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Evet arkadaşlar, bu bölüm Seher'le Yaman arasında çok kötü şeyler yaşanacak gibi gö- gözüküyor. Çünkü Yaman dosyaları gördü ve Seher'e olan güvenini kaybetti. Bu yüzden Yaman Seher'e karşı çok iyi davranmayacak. Yani çok üzücü bir durum olsa bile Yaman artık Seher'e çok soğuk davranmaya başlayacak. Çünkü artık Seher'e güvenmiyor. Emanet dizisiyle ilgili yepyeni gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güle güle arkadaşlar.